Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Umarım güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Yepyeni bir videoda yine beraberiz ve bu videoda Galaksinin Koruyucuları Vol 3 filminde göreceğimiz karakterlerden bir tanesi olan Lylla'dan bahsetmeye çalışacağım. Film yaklaşırken karakteri tanıtmış olmak güzel olur diye düşündüm ve videoyu yapmaya karar verdim. Bu arada Yasar Yuf'tan yardımcı olayım diye süper teşekkür gelmiş. Malizas'tan da bir süper teşekkür gelmiş. Öğrenci maddiyatı demiş. Kankam çok teşekkür ederim. Kesene bereket ama şey yapmasaydın keşke. Biz zaten buradayız. Destek olacağın gün illaki gelir. Canını yerim seni. Çok teşekkür ederim destek için. Her birinize kesenize bereket diyeyim. Konuya dönecek olursak da karakterimizin ilk görünüşü Incredible Hulk çizgi roman serisinin 1982 yılı Şubat ayında yayınlanan 271. sayısında gerçekleşti. Lylla'nın yaratıcıları da Bill Mantlo ve Sal Buscema. Lady Lylla, Rocket Raccoon'un ruh eşi olarak geçiyor ve o da çizgi roman evreninde Rocket Raccoon gibi akıllı olan bir susamuru. Lady diye söylememin sebebi ise şu. Kendisi Half-World adlı yerdeki Mayhem Mechanics adında oyuncak üretimi yapan bir tane imparatorluğun varisi oluyor. Ancak buranın tüm haklarını, bütün işletmeyi alabilmesi de sadece evlendiği zaman gerçekleşebilecek. Half-World adlı yerden Rocket Raccoon videosunda bahsetmiştim. Linki açıklama bölümünde olacak o videonun. Şunları söyleyeceğim. Burası insana benzeyen bir canlı ırkı tarafından deliliği tedavi etmek için inşa ediliyor. Kendilerine yardımcı olmaları için robotlar kullanıyorlar. Robot endüstrisi de bu gezegenin yarısını kaplıyormuş. O yüzden Half-World diye söyleniyor burası için. Oyuncak mevzusu da yine bu konuyla bağlantılı. Hastaları tedavi etmek için oyuncak kullanıyorlar. O yüzden bu gezegende oyuncak endüstrisinde büyük bir rekabet var ki bu yüzden Judson Jakes adında bir tane eleman Lylla'nın ailesinin oyuncak şirketini ele geçirmek için karakterin annesiyle babasını öldürmüş. Judson Jakes de oyuncak endüstrisinde çalışan birisi ama kendisi bütün Half-World'ü ele geçirmek istiyor. Onun için çalışıyor. Lylla susamuruydu ya, bu Judson Jakes de karınca yiyen ama bu bahsettiğim olayın daha sonra yalan olduğu ortaya çıkıyor. Meğer Rocket Raccoon'un hafızasına bu şekilde bir anı yerleştirilmiş. Hatta Judson Jakes adlı arkadaş Rocket Raccoon'un bayağı sevdiği bir dostuymuş, yakın bir arkadaşıymış yani. Bazı anıları sahte olabilir ama Lylla direkt olarak sevgilisi diye çıktı çizgi romana. Hani yolları kesiştikten sonra sevgili olmaya yönelmiş bir ilişkileri yok. Karakter 1982 yılında çıkmış olmasına rağmen hikayelerde bu karakterin üzerine hiç gidilmemiş. Sadece o dönem yapılanlarla ilgili anlatımlar var. Bu anlatımlara göre de Lylla, Rocket Raccoon ve Walrus birlikte Gideon's Bible adında bir tane kitabı robotların lideri olan Head Robot'a götürmeye çalışıyorlar. Bu Gideon's Bible olarak geçen kitapta The Book of the Vishanti tarzı bir şey değil. Şimdi bu Half-World'de deliliği tedavi etmeye çalışıyorlar demiştim ya. Burada sadece doktorlar ve deli hastalar var. Doktorlar da hastalar üzerinde bir sürü farklı farklı çalışmalar yapıyor ve hepsini not alıyorlar. Bir süre sonra da buradaki araştırmaları için aldıkları ödenekler kesiliyor bu doktorların ve burayı terk etmek zorunda kalıyorlar. Ama hastaları da kimsesiz bırakmak istemiyorlar. Bu yüzden robotları onlara bırakıyorlar. Tedaviye onlar devam ediyor. O olayların devamında da hastalar kendi aralarında bir tane inanç başlatıyorlar ve Gideon's Bible Yani Gideon'un İncil'i de bu doktorların not aldıkları kitap. Hastalar da bu kitabı kutsal kitap gibi kullanıyorlar. İşte Lylla, Rocket ve Walrus bu yüzden bu kitabı alıp robotların liderlerine götürmeye çalışıyor. Robotlar da kitaptaki tedavi yöntemlerini uygulayarak oradaki deli olan canlıları iyileştirmeye başlıyorlar. 4 çizgi romandaki hikayenin sonunda da Lylla, Rocket Raccoon ve arkadaşları uzay gemisine binerek yeni bir hayat kurmak için yola koyuluyorlar. Sonrasında ise karakter bir daha efendi şekilde görünmüyor aslında. O yüzden güçleriyle ilgili bir bilgi açıkçası ben bilmiyorum. Hani dediğim gibi Lylla, Rocket Raccoon'un hikayesinde bir çeşit yan karakter rolünde gösterildiğinden Rocket gibi fazla karşılaşması yok. Bu filmde gösterdiklerine göre de muhtemelen onun üzerine çizgi roman evreninde biraz daha yoğunlaşmayı planlıyorlar. Mesela Clea'da da aynı şekilde diye düşünüyorum. Doctor Strange'in son sahnesinde gösterilmişti hatırlarsanız. Çizgi roman evreninde de kendisi yüce büyücü unvanını falan aldı bu Clea. Böyle düşünmemin bir diğer sebebi ise şu. Rocket yakın zamanda çıkan bir tane hikayede başka bir dişi karakterle yakınlaşıyor ama Lylla ile aralarında ne olduğu bilinmiyor. Hani ayrıldılar mı yoksa karakter öldü mü belli değil. Bu konuda belki derine inme işlemi yapabilirler belki. Dedik ve bu videoyu tamamlıyorum. Kısa video oldu bu biliyorum ama dediğim gibi maalesef karakter çok görünen bir karakter değil. O yüzden umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Jack it up.